Evet, temizlik falan yaptım. Bulaşık falan yıkadım.
Evet.
Mutfakta temizlik oldu.
Mutfak her yer temizlendi. Zaten mutfak dolaplarını geçen günlerde temizlemiştim. Üst kapaklarını da hepsini sildik, temizledik. Mutfak tamamen temizlendi. Şimdi süpürge işimiz başladı. Yatağın şeylerini kaldırdım. Şöyle göstereyim. Çok karışık burası. Şimdi Rana'ya dedim ki Rana sen çocukları biraz dışarı getir. Çünkü çocuklarla beraber iş olmaz hani. O yüzden buralarını hepsini toplayacağım. Bunları da yeni böyle silip bir yere koyacağım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şimdi her yeri böyle ilk önce tabii ki de süpürdüm, bir göstereyim. Dışarısında süpürdüm. Çocukları Rana dışarıya götürdü. Ondan sonracıma şimdi yavaş yavaş elhamdülillah işlerimiz bitiyor. Şimdi çamaşır suyuyla ilk önce şu yatağın altını sileceğim. Bu böyle vilada gibi oldu bakın. Şöyle. Herkese selamünaleyküm, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biliyorsunuz daha önce de size bahsetmiştim. İnşallah en yakında bayram temizliği videosu gelecek demiştim. Şimdi bayram temizliği için yanımda hangi yardımcılar var onları da göstereyim. Sadece ben değilim. Şimdi ilk önce işlerimizi size bir sıralamak istiyorum. Dışarıda olan, bizim kapının önünde olan koltuklar var. Onları ilk önce bir kenara koyacağız. Ondan sonra orada bizim ayakkabılarımız, terliklerimiz falan da var. Giydiklerimizi ayıracağız, giymediklerimizi ayıracağız. Atılanları atacağız. Ondan sonra kalanları da güzel bir yere böyle koyacağız. Dışarısını yıkayacağız, temizleyeceğiz. Daha doğrusu orasını ben yapmayacağım. Benim işim dolabın üstünde bir sürü ıvır zıvır var. Onları aşağıya indireceğim. Dolabın üstünü temizleyeceğim. Ondan sonra buzdolabının üstü, bir de içerideki gardırobun üstü. Ondan sonra cima böyle toz alacağım. Bu dolaplarımı falan. Dolabımı ben buzdolabımı temizlemiştim. Ondan sonra mutfağım var benim. Mutfağımı halledeceğim. Mutfak dolaplarımın üstü bayağı bir böyle leke tutmuş. Göstereceğim şimdi, sabır. Mutfak dolaplarımın üstü bayağı bir leke tutmuş. Oralarını böyle sabunlayıp bezle sileceğim. İçlerini temizlemiştim. Daha önce bahsetmiştim de videoda. Daha bayrama 2 hafta varken içlerini temizlemiştim. İçleri o kadar da kirlenmiyor. Ondan sonra banyomu yıkayacağım. Banyomun duvarları var. Ondan sonra diğer işler de var. İnşallah bugünkü videomuzda sizler de bize eşlik edeceksiniz. Evet, şimdi birinci yardımcımız Rana. Rana'yı uyandırdım. Hani Rana Bey çok kendine güveniyordu o gün. Yaparım ya, ben sana temizlik yaparım.
Tamam, ben ne diyorum?
Bir şey demedin de daha geç uyandın, hayırdır?
Yaparım.
Burada Atif var, Mukim var.
Bunlar Rana'nın yeğenleri biliyorsunuz. Sağ olsun biz bu eve taşındığımızda da çocuklar bize bayağı bir yardımcı oldu eşyaları taşımada ve temizlikte. Şimdi Rana yine yeğenlerini çağırdı. Hani onlar da yardım etsinler dışarıda diye. Çünkü biraz zor hani bu koltukları falan kaldırmak, oralarını temizlemek biraz zaman alacak büyük bir ihtimalle. O yüzden yardımcılarım bu kadar. Onlar dışarısını halledecek, ben de içeriye başlayacağım. Ondan sonra işleri bittiğinde bana içeride yardım edecekler. Bir de bütün her yeri böyle süpürüp yatağın altına, ondan sonra koltukları çekeceğim. Yerleri sileceğim güzel bir şekilde. Öyle. O zaman bayram temizliğimize başlayalım. Evet, şimdi burasından biz başladık. Burada bizim buradan çıkan şeyler var. Kullanmadığımız şeyler vardı bir sürü. Burada terliklerimiz var. Bunun içine şimdilik koyabildim. Daha yeni başladık bunları yapmaya. Burasını görüyorsunuz. Burası inşallah tertemiz olacak. Bütün buraları yıkayacağız. Kullanmadıklarımızı atacağız. Kullandıklarımızı da güzel böyle yere koyacağız. Şöyle. Muhammed Emre'nin yürüteci bu arada bozulmuştu. O yüzden onu da böyle bir kenara koydum. Evet, şu anda dışarısını böyle bıraktık. Her şeyi ayırdık ya. Şimdi dolabın üstündekileri buraya koydum. Dolabın üstündekileri buraya koydum. Ondan sonra hemen şimdi dolabın üstünü böyle toz alıyorum. Dolabın içini temizlemiştim bu arada. Daha 2 gün oldu. Temizlik oldu dolabın içi. Sadece üstü kalmıştı. Kapağını zaten her gün temizliyorum. Bulaşık yıkadıktan sonra. Kullanmadığım bir bezi böyle kullandım, onu böyle parça parça haline getirdim. Temizlik için kullanmak için. Şimdi bunu böyle birkaç defa daha böyle sileceğim güzel bir şekilde. Ondan sonra o şeyleri, tozlanan şeyleri de sileceğim. Sonra yerleştireceğim buraya. Onlar için bir yerimiz yok, hani olsa iyi olurdu ama işte. Evet, şu anda kapılar oluyor. Böyle kapıları bütün hepsini böyle güzel bir şekilde birazcık deterjan attım içine. Ondan sonra birazcık böyle matik attım. Hepsini böyle güzel bir şekilde sabunladım. Şimdi bezimle beraber sileceğim. Toplamda 3 kapı var evde. Bir odanın kapısı, bir mutfağın, bir de böyle dışarı çıkarken olan kapı. Onu da temizleyeceğim. Temizleyip sizlere kapıları da göstereceğim. Evet, şimdi kapılarımız temizleniyor.
Parıl parıl.
Ya Rana, Allah senden razı olsun ya.
Hı.
Bugün senin tatil günün, sen bana yardımcı oluyorsun.
Senden de razı olsun ya. Bu ne ya? Böyle deme. Estağfirullah. Deme öyle.
Şimdi bu kapı da oldu. Mutfaktaki kapı da oldu. Şöyle arkalı önlü o da oldu. Buraları çok karışık. İlk önce buralarını yapmayacağım. Burada böyle dolapların üstünü temizliyordum, sabunluyordum böyle. Şimdi buraları olacak, burası olacak. Şu alttaki dolapları olacak.
Şuradaki dolabın üstündeki de her şeyi biz indirip aşağıya oralarını da temizledik. Şimdi Muhammed Emre de uyuyor bu arada. Ev çok karışık bugün bayram temizliği olduğu için. Bakın çocuklar her yere oyuncaklarını falan atmışlar. Ama en sonunda sizlere çok güzel bir manzara göstereceğiz. Öncesi şu anda temizlik olurken şimdi bu arkasını da yapacağız, halledeceğiz. Bu arada oradan şeyleri kaldırdım, çuvalları. Çuvallar kalktı oradan. Bir de Rana boya da almıştı. Boya da yapacağız inşallah bir iki güne kadar. Çünkü bizim daha pazara da gitmemiz lazım. Çocukların sandaletleri kaldı. Bugün bütün temizliği yapıp yarın ya da öbür gün pazara gitmeyi istiyoruz. Çocukların sandaletleri kaldı. Bir de benim bu akşam olmaz ama bu akşam yetişemeyiz hayatta.
Bu akşam gidelim mi?
Daha banyo var.
Bak bak bak. Bu nasıl temizliyor ya?
Yerleri sileceğim, bütün her yeri.
Bak.
Tabii canım, her yeri temizliyor.
Yok yok, yani bundan daha güzel oluyor.
Ben zaten o yüzden bunu tutmuştum. Bulaşık telini tuttum.
Ben düşündüm yani bu renk çekeceğiz burada.
Hayır, çıkmıyor. Bu kapı öyle değil yani. Bununla beraber bulaşık jeli şey ne diyorlar buna, telle beraber güzel bir şekilde şey yapabiliriz.
Bu bitiyor.
Ben şimdi sana yeni bir su getiriyorum. Önceki evi gösterdim size. Bakın öncesine bir bakın temizlik olurken. Daha temizlik oluyor. Daha yavaş yavaş yapıyoruz. Başladık. Mutfağa da bakın. Mutfak da çok karışık. Sadece dolabın üstü oldu. Ondan sonra öteki dolabın üstü oldu. Bu kapı temizlendi arkalı önlü. Ondan sonra cuma şu kapı temizleniyor. Daha birçok işimiz var.
Evet, yani gördüğünüz gibi mutfağda halını bakın.
Şimdi mutfağın hali çok kötü.
Ne yaptım? Biz geldiler yani ondan sonra
Dün biz
dün biz oraya gittik. Alışveriş yapmak için gittiler. Ondan sonra kimse bizim iftarda davet ettim. Biz oraya gittik. Ondan sonra biz geri geldik. Yani geç oldum. Biraz yani böyle bu aldım, bu ne?
bardak, kuluplu bardak, çay bardağı.
Bardak aldım, çay bardağı. Ondan sonra böyle yemek koymak için 5 tane.
Kaplı şeylerden aldık. Kap.
5 tane böyle aldım. Ondan sonra Neslihan dedim sabah ben temizlik yapacağım. Ondan sonra
Ben dedim ki hani çok yorgunum zaten, yapamam şu an. Uyudum hemen zaten. Şimdi dolaplar da oldu bu arada.
evet ya, görüyorsunuz.
Aşağıdan da oldular.
Yani tertemiz oldu.
Evet. İçlerini zaten temizlemiştim ben.
Ben bunu da göstereyim. Bu kapıda. Sınır kapı. Bu, görüyorsunuz. Bunu ben temizledim. Hem de bu kapıda. Hem de bu kenarlar var ya, kenarlarda da ben sildim. Çok güzel olmuş. Boya, burada boya yok. Evet o zaman Sen devam et. Ondan sonra bu video böyle olacak.
Şimdi
Biraz yani geç gelecek.
geç gelebilir.
Çünkü
Çünkü biliyorsunuz bayram temizliği çok fazla var.
iftar videosu oluyoruz. Biz iftardan sonra kapatıyoruz.
Evet.
Ama bu biraz yani değişik olacak. Hem de bugün ben evet.
Bayram temizliği videosu bu. Bir sürü iş var daha.
Bugün ben işte de gitmeyeceğim.
Zaten bugün tatil sana.
Ben de öyle diyorum. Ne diyorum? Hem de bu temizlik videosu olacak.
Sadece bayram temizliği videosu. Ki bizim orada bütün kadınlar bayram temizliği videosu çekiyorlar yani.
Evet. Dışarıda da ben o yaptım temizlik.
Dışarısını size en son göstereceğim.
Ben göstereceğim. Tamam. Görüşürüz. Evet, temizlik falan yaptım. Bulaşık falan yıkadım.
Evet.
Mutfakta temizlik oldu.
Mutfak her yer temizlendi. Zaten mutfak dolaplarını geçen günlerde temizlemiştim. Üst kapaklarını da hepsini sildik, temizledik. Mutfak tamamen temizlendi. Şimdi süpürge işimiz başladı. Yatağın şeylerini kaldırdım. Şöyle göstereyim. Çok karışık burası. Şimdi Rana'ya dedim ki Rana sen çocukları biraz dışarı getir. Çünkü çocuklarla beraber iş olmaz hani. O yüzden buralarını hepsini toplayacağım. Bunları da yeni böyle silip bir yere koyacağım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şimdi her yeri böyle ilk önce tabii ki de süpürdüm, bir göstereyim. Dışarısını da süpürdüm. Çocukları Rana dışarıya götürdü. Ondan sonracıma şimdi yavaş yavaş elhamdülillah işlerimiz bitiyor. Şimdi çamaşır suyuyla ilk önce şu yatağın altını sileceğim. Bu böyle vilada gibi oldu bakın. Şöyle. Şimdi yatağın altını ilk önce sileceğim bununla çamaşır suyuyla beraber. Sonra yatağı kurmam lazım. Yatağı kuracağım çünkü çocuklar geldiğinde hani oturacaklar, uzanacaklar falan. O yüzden ilk önce buralarını halledeceğim. Yatağı kurduktan sonra bütün buraları dolabın arkasını çekip ondan sonra koltukların arkasını çekip yine buzdolabının arkasını çekip buralarını sileceğim. Şimdi başlayalım o zaman. Çok az bir şey böyle bir iki kapak çamaşır suyu atacağım. Şöyle yere atacağım bu arada. Şöyle. Oraya da atayım. Tertemiz olsun. Bu arada kokusu çok güzel geliyor. Yani bu bizim çamaşır suyuna benzemiyor aslında. Şöyle göstereyim. Yerleri silebilirsiniz. Ondan sonra banyoda kullanabilirsiniz. Şöyle. Bu kadar yeterli. Çünkü küçük bir alan. O kadar da büyük değil. Şimdi başlayalım yerleri silmeye. Böyle 2-3 defa sileceğim. Birazcık da sizlere göstermek istedim hani nasıl sildiğimi. O yüzden böyle biraz sizin karşınızda da sileyim. Ondan sonra kapatıp direkt kendim silerim.
Elimle de silebilirim bu arada. Elimle gerçekten de çok güzel siliniyor. Bakın parıl parıl oldu her yer. Tamam o zaman. Şimdi müsaadenizle ben buraları bir sileyim inşallah. Evet, şu anda elhamdülillah yerleri sildim hepsini. Şöyle hala kuruyor. Koltukların arkasından güzel bir şekilde sildim. Bunun arkasından sildim, yine yerine koydum. Ondan sonra bütün o merdivenlerin altı falan. <coughs> Ay, kusura bakmayın. Bu arada Rana da geldi. Demiştim ya size hani bunları kuramadım diye. Rana şu anda kuruyor.
Bu böyle oluyor.
Her yer mis gibi oldu elhamdülillah. Aa, böyle mi oluyor?
Bak böyle oluyor.
Ben öteki taraftan denedim Rana.
O yüzden de olmuyor.
Oraya da boya yapılacak bu arada.
Evet, yarın inşallah ya da bugün akşam ben
Yarın ya da öbür gün inşallah. Banyo diyorum, bakar mısın?
Bak.
Boya. Boya yapacağız.
Bugün çok yoruldum ya. Şimdi beğeni yapın. Ne oluyoruz?
Beğeni yapın lütfen Allah rızası için.
Bitiyor.
Yani çok yorulduk.
Ben kaç saat oldu? Saat 10 oldu ya.
Saat 10 oldu. Biz kaçta başladık işlere? Biz 3'te başladık Rana.
3'te değil, 2'de.
2'de mi başladık? 2'de başladık biz ev işlerine. Saat 10 oldu. Bir düşünün kaç saat oldu. Yani o kadar... Aa, Muhammed Emre. Bu arada inşallah bir mukbang videosu da gelecek.
Yani.
Yarın inşallah. Firuze sen ne yapıyorsun? Daha banyo kaldı. Banyo bir tek kaldı zaten. Bayram temizliği olarak. Bir de çocukları banyo yaptıracak Rana. O bayram temizliği değil zaten. <laughs> O günlük normal temizlik.
Geçiyorum. Geçiyorum.
Gel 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 gel. Evet. Elhamdülillah oldu işlerimiz. Sadece banyo kaldı. Evet maşallah elhamdülillah gerçekten de her yer tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Mutfağımız, mutfak dolaplarımızın üstü. Ondan sonrasında altı, yerler. Ondan sonra buraları maşallah tertemiz oldu. Her yer böyle. Evet. Her yer düzenli.
Sadece bir şey kaldı. Sadece bir şey kaldı.
Sadece şu anda boya kaldı.
İçeride de göster.
İçerisi de tertemiz. Ondan sonra yatağımızı şöyle nevresim takımımızı böyle düzelttik. Yani her yer tertemiz oldu.
Boya kaldı.
Sadece bir tek boya kaldı.
Ha.
Bu arada Rana dışarıdan pizza da almıştı. Biz mukbang videosu da çektik. Ekstra bir video çektik.
Yarın o video izleyebilirsiniz.
Evet, evet. Yarın mutlaka izleyin. Videomuzu kaçırmayın.
Dışarıda da göstereceğiz.
Şimdi dışarısını gösteriyorum hemen. Öncesi ve sonrası yaptık ya hani.
Evet, şu anda dışarısını da göstermek istiyorum. Buralarını her yerini böyle süpürdük. Ben de hemen terliklerimi giyeyim. Ev terlikleriyle dışarı çıkmıyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Koltukları böyle kaldırdık. Böyle şey yapınca çok fazla yer alıyordu. Ondan sonra şu bisikletleri böyle buraya dizdik. Bir de böyle çocukların şeyleri. Motorumuzu buraya park ettik. Ondan sonra ayakkabılarımızı oraya dizdik. Yani tertemiz oldu. Sadece bir şey kaldı. Şu kapı yıkanılacak. Onu da halledeceğiz inşallah. Daha bayrama 4-5 gün var. Onu da halledeceğiz. Hem içeriden hem dışarıdan yıkanacak. Anladığınız kadarıyla her yer tertemiz oldu. Şükürler olsun ya Rana. Çok mutluyum. Yani aşırı fazla mutluyum gerçekten.
Tabii ki de mutlu olacağım ya. Sen bütün gün çaba harcadın ya. O zaman böyle yapalım. Herkese izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra siz sefalar getirdiniz.
Ama bugün gerçekten de çok yorulduk. Bunu söyleyeyim yani. Aşırı fazla yorulduk. Bakın kavga, bakın.
Ver ver ver.
Çocuk kavgası.
Ver. Ver.
<laughs> Firuze hemen hiçbir şey olmadığı halde ağlıyor. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.